Her yer balçık, her yer.
E, böyle bir çalışma yaptık ama tabii şu an AFAD çalışmamız devam ediyor. Heyelan atmamız devam ediyor. Takriben bir hafta falan sürer. E, tespitler yapıldı. E, coğrafi işaretlendi. Nereye yapılacağı belirlendi. E, birkaç gün içerisinde inşallah e, gelecekler. E, kalıcı bir çözüm üretilecek buraya. Bu geçici bir çözüm ama e, ne oldu? Günümüzü kurtardı. İnsanlar mağdur olmadı. Kimse halimizde, kimse şikayetçi değil. Herkes memnun.